Evet arkadaşlar, canlı yayında bazı arkadaşlar dedi ki ya bu kadar yolculuk yaptın, 5000 kilometre geldik bu arada. Otelde, uçakla gitseydin, otele yerleşseydin, şehir turu yapsaydın bu kadar kepazeliğe yani değer miydi dedi. Arkadaşlar bakın hanım Kayseri mantısı yapmış, salata, karpuz. Gelin bakalım. Şimdi arkadaşlar Allah aşkına şimdi karavanla gezmek mi yoksa uçakla gidip bir otele girmek mi? Gelsene bakalım içeri. Gel. Şimdi ev yemekleri yapıyoruz. Evet, dışarıdan da yiyoruz ama birincisi yemek konusunda daha tasarruflu. İkincisi karış karış. Arkadaşlar dağların arasından, ormanlardan, şelalelerden yani 5000 kilometre Kanada ve Amerika'nın altın üstüne getirdik. Yani uçakla gitseydik onları da yaptık ama ben zevk almıyorum arkadaşlar. Ben doğa seven insanım. Aman Allah'ım görüyorsunuz. Görgüsüzlük olacak ama her şeyimiz var. Bu şekilde burada masamız, yatağımız, tuvaletimiz, banyomuz. Yani bakın arkadaşlar bu şekilde. Yani biz hiç perişan falan olmuyoruz. Kusura bakmayın. Yayına gelen arkadaşlar. Evet. Neredeyiz? Vancouver'dayız. Görüşürüz. Selam olsun.